Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Peugeot dört yüz yedi marşpel ve direk onarımı nasıl yapılır ee, onu göstereceğim. Şu an orta direğimizden pompamızı vurduk. Direğimiz içerideydi kazalı olduğundan dolayı. Evet. Ee, kapımızı onardık. Ön kapımızı. Arka kapımız kaldı. Arka kapımız direk ve marşpeli onardıktan sonra çek oğlum bunu. Evet. Kapımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kapımızın hali perişan. Aracın orijinali bozulmasın diye e, mecbur kapımızı da düzelteceğiz. Ufak ufak onu yerleştirelim. Evet. Marşpelimizi görüyorsunuz. Marşpelimiz yırtmış. Kazadan dolayı yırtılmış böyle. Oralarda çatlaklık oluşmuş. Ee, biz bunları hepsini teker teker onaracağız. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kazadan dolayı yırtılma olmuş burada. Yakından da göstereyim. Bunlar da aynı bu şekilde üste katlamış. Bunu düzeltmek için ee, marşpelimizi buradan keseceğiz jet taşıyla. Buradan keseceğiz. Şu parçayı alacağız. Bu parçayı yerde düzelteceğiz. Tekrar bu parçayı kaynak yapacağız. Normalde servise gitmiş olsaydı bu araç bu marşpeli komple değiştirirlerdi buradan böyle. Serviste düzeltme şansı yok. Kimse uğraşmıyor. Arabanızın orijinalini de bozmak e, isterler mi istemezler mi o da onların sorunu ama servis hem yedek parçadan kazanacak hem işçilikten kazanacak. O esnada da sizin arabanızın orijinali bozulacak. Biz burada araca orijinali bozulmasın diye biraz uğraş göstereceğiz. Uğraş gösterdikten sonra aracımızın orijinali bozulmayacak. Ee, bizi takipte kalın arkadaşlar. Nasıl bir işlem yapıyorum göreceksiniz. Tutalım. Şu an zımpara aşamasındayız. Boyayı kazıdık. Zımpara yapıyoruz. Ee, beklemede kalın arkadaşlar. İşlem nasıl yapıyor? Yavaş yavaş size her şeyi göstereceğiz.
Bu parçayı üstünde zımpara yapıyorum ki yerde zorlaşmasın diye. Burada daha kolay zımpara yapıyorum. Çünkü bu parçayı biz buradan keseceğiz. Bekleyin arkadaşlar. Şu an arkadaşlar zımpara işi bitmiştir. Zımparadan sonra parçayı keseceğiz. Marşmelonun içinde ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Bekleyin arkadaşlar.